Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yaprak sarma yapacağız. Etli yaprak sarma. Evet, suyumuza yapraklarımızı koyalım. Yaprağımız taze yapraklar. Haşlanan yapraklarımızı alalım. Çabuk haşlanıyor çünkü. Tazecik. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz, soğanımızı doğradık. Bir tane orta boy soğan. Yarım kilo kıymamız var. Sıvı yağımız. İsteyen tabi yağ kendi tercihidir. Maydanozumuz, domates sosumuz, bir çay bardağı pirincimiz, salçamız, tuzumuz ve karabiberimiz. Evet. Teker teker hepsini koyalım. Bir saniye. Şöyle biraz ittirelim. Domates sosumuz, pirincimiz, maydanozumuz, salçamız, karabiberimiz ve tuzumuz. Arkadaşlar ben elimle karıştıracağım. Çünkü içine geçmesi lazım. Birazcık yağımızdan koyalım. Arzuya göre isterseniz kıymanızın durumuna göre su da koyabilirsiniz ama ben yağ koydum. Evet. Kıymamız hazır. Evet arkadaşlar. Yaprağımızı saralım.
Birkaç tane yapayım size. Ben elimde zor sarıyorum. O yüzden böyle sarıyorum. Dolmalarımızı sardık. Şimdi yağımızın yarısını dökelim. Suyumuzu da koyalım. Evet. Pişmesini bekleyelim. Dolmamızın son hali. Herkese afiyet olsun. Yapanların eline sağlık.